Karşıdan gelen aracı böyle üstüme doğru geldiğini fark ettim. Son saniye böyle son anda e, şoför olmadığını fark ettim. Şoför olmayınca refleks olarak artık araç tabii kontrolsüz bir şekilde e, uçurum bahçeye doğru gittiğini fark edince hemen bir anda atladım. Ben de farkında değilim nasıl olduğunu ama bir anda uçtum, böyle bir şekilde el freni çektim, kurtardım. Teşekkür eden de oldu. Hani canın tehlikeye attın diyen de oldu. Başkası olsa yapamazdı diyen de oldu. Hani şaşırdılar onlar da haliyle. Hani o an hani düşünemiyorsun. Onu bir şekilde kurtarmak istiyorsun. Hani aynısı bizim başımıza gelir. Biz de sürekli şoförüz. Yani yol, yoldayız yani. Bizim başımıza gele, gelebilecek olan bir şeydi. O yüzden insanlık görevimi yaptım diye düşünüyorum yani.
Adamsın. Tebrik ederiz arkadaşım. Tebrik ederim.